Hiç bokolog, hiç bokolog, hiç bokolog, hiç bokolog, hiç bokologlara hoş geldin. Merhaba, ben %50 indirim.
Ben de köprüden önceki son çıkış.
Evet arkadaşlar, bu bizim ilk videomuz.
Bu bizim ilk podcast'imiz.
Yes.
Hem video olacak hem podcast olacak. Birlikte konuşacağız, sohbet edeceğiz. En çok da kahkaha atacağız.
Kesinlikle. Hiç bokolog, hiç bokolog.
<laughs> Gelsin kahkaha.
Arkadaşlar, öncelikle kendimizi tanıtarak başlayalım.
Evet. Ben <laughs> Ben kimim?
Sen kimsin? Sen kimsin?
Ben köprüden önceki son çıkış. Rumuzlarımızın anlamlarına daha sonra geleceğiz ama öncelikle kendimizden çok kısa bahsedeceğiz.
Evet.
Ben köprüden önceki son çıkış. İstanbul'da yaşıyorum. Doğma büyüme buradayım. 28 yaşındayım. Öğretmenim. Hayatımın %98'i okulda geçiyor. Çocuklarla geçiyor. Onun dışında bu bizim için çok uzun süredir istediğimiz bir şeydi. İkimizin de aynı dönemde ama farklı yerlerde istediğimiz bir şeydi. Birlikte birleştirme imkanımız oldu. Peki sen kendinden biraz bahseder misin?
Zevkle. Arkadaşlar ben tabii ki de %50 indirim. Bunun çok komik bir hikayesi var <laughs> sonraki videolarda. İstanbul'da yaşıyorum ben de. Uzun süredir çalışmıyorum. Arkadaşlar ben sınava hazırlanıyorum. Okul öncesi öğretmenliği bitirdim. Ben de köprüden önceki son çıkış gibi.
İkimiz aynı üniversitede okuduk.
Evet, kesinlikle.
Tanışma hikayemiz aslında oraya dayanıyor. Sırada bahsetmek istediğim şey bu.
Hadi o zaman Oraya geçelim.
Üniversitedeyken %50 indirim bir gün okuldan dönerken götüme şaplak attı ve <laughs>
O gün bugün <laughs> birbirimizin namusuyuz arkadaşlar.
o gün bugün de vuruyor hala. Üniversitedeyken tanıştık. Üniversiteye sonradan dahil olmuş bir gruptuk. Zaten zor bir süreç yaşıyorduk. Aslında geç bir yaşta ailemizden ilk defa ayrıldığımız bir dönemdi. Sırdaş olduk, dertleş olduk demeyeceğim. Bence eğlenceli bir arkadaşlığımız <laughs> oldu.
Öyle bir girdin ki ben gerçekten dert babası olduğumuzu düşündüm yani.
2,5 TL çiğ köfte yedik. <laughs>
Evet ya.
Gerçekten öyle bir dönemdi.
Evet, evet.
Bence eğlenceliydi. Kısa sürdü ama o kısa sürmeye rağmen bir sürü anı biriktirdik. Benim için böyle bir hikayeydi.
Evet, kesinlikle.
Senin için nasıl, dinleyelim?
Şöyle ki ben ve zaten köprüden önceki son çıkış 2 yıllık okullar bitirip lisans tamamlamak adına DGS serüvenine atılmış iki bireydik.
Evet, lanet.
Kesinlikle. Ondan sonraki en azından benim hayalim şuydu. Oraya gideceğim ve de çok güzel bir üniversite hayatı yaşayacağım. Kalan 2 sene için konuşuyorum.
Evet.
Tabii zor.
Korona patlak verir. Bavullar açılmadan geri dönülür.
Aynen öyle.
Çok korkunç bir süreçti.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Ne anlatacağımı unuttum. <laughs> Arkadaşlar biz tam tamına lisans hayatının devamını 6 ay yaşadık. Maalesef ki.
Evet, çok korkunçtu gerçekten. Yani üniversite 2 yıl boyunca orada yaşayacağımızı düşünerek ona göre bir kurulu düzene geçtik.
Aynen. Evet.
Ve daha o düzenin başlarındayken bir anda korona patlak verdi ve okullar bir hafta kapanacak dediler ve biz bir daha 1,5 yıl okula geri dönmedik.
Evet.
Hala, hala diplomamızı almadık. Bir daha ayak basmadık.
Aynen öyle.
Eşyalarımızı zor kurtardık öyle bir dönemde ama neyse ki geçti hepimiz için.
Kesinlikle. Hatta benim için çok korkunç, bence korkunç. Yani bir nokta var. Ben İstanbul'a gelmiştim okulumdan. İstanbul'dan okuluma döndüm. Sabah 6'da şehre indim. Öğleden sonra saat 4'te okullar tatil edildi.
Evet, gerçekten. Benim de sanırım bir gün sonra falandı.
Çok korkunçtu. Evet.
Yani çok kısa bir dönem vardı. Bavulu açmadan direkt olduğu gibi geri getirdim.
Ve biz şeyiz mesela köprüden önce son çıkışla. Çiğ köfte falan yiyoruz gerçekten ya da tost yiyoruz.
Evet, gerçekten, gerçekten.
O sırada korona haberlerini okuyoruz. İşte terminal dolmuş.
Evet.
Neyse ya diyoruz, tostu yiyelim, çiğ köfte yiyelim.
Devam. <laughs> Boşa gitmesin 2,5 TL.
Sonra biz gideriz. <laughs> 2,5, 5, 7,5.
Evet. 7,5 10. <laughs> Evet.
Hay Allah'ım ya.
Peki bu kanalı neden açmaya karar verdik? Biraz oraya değinelim. Aslında bu bir kanal olacak, bu bir podcast olacak, bu bir YouTube serüveni olacak, belki Spotify serüveni olacak. Reklam değil. Henüz değil. İşbirliğimiz yok.
Evet, evet, evet.
Ama neden açmaya karar verdik? Aslında biz konuşmayı çok seven bir ikiliyiz.
Kesinlikle.
Kahkaha atmayı çok seven bir ikiliyiz. Kesinlikle kahkahalarımızla her yerde ünlü olan bir ikiliyiz. Onun için dedik ki başkaları neden bu kahkahalardan aynen öyle.
Mahrum kalsın ki.
Aynen öyle. Mahrum kalmasınlar. Peki hedefimiz ne sence?
Şimdi şöyle bir şey de anlatmak istiyorum bu arada. Biz köprüden önce son çıkışla bu olayı çok farklı zamanlarda zaten deneyimlemiş ve de gerçekleştirmek isteyen iki bireymişiz. Ben bundan öncesinde podcast eğitimi almak için bir kuruma başvurmuştum.
Evet.
Herhalde sürçülisan ettiğim için beni eğitime almadı hatta. <laughs> Bekle oğlum, ecelin geliyor. <laughs> Sonra köprüden önce son çıkış bana dedi ki böyle böyle bir planım var, deneyelim ister misin? Ben dedim tabii ki de yani ben de bunu denemiştim falan ve o gün bugün aslında bunun bebekliğini büyütüyoruz, oluşturduk.
Evet. Oluşturduk. Oluşturduk ve büyütmeye başladık. Şöyle bir süreç vardı benim için de.
Evet.
Ben de o dönemde Netflix'te bir dizi izliyordum ve o dizide iki kız kardeşin podcast'e başlama yolculuğu ve büyütme yolculuğu vardı aslında. Ve dedim ki yani benim bunu yapabileceğim bir arkadaşım var. Bunu yapabileceğimiz bir geçmişimiz var.
It's me.
<laughs> Neden yapmıyoruz?
Evet.
Aslında benim için de itici güç o şekilde oldu. Peki konumuz biraz nickname'lere gelse. Neden takma isimler kullanıyoruz? Neden Rumuz ya da nickname kullanıyoruz? Ve senin neden böyle bir adın var?
Şimdi burası benim için
<laughs> Burası <laughs> tıkırcıklı. <laughs>
Alo TDK.
Bu da benden.
<laughs> Aynen.
Hediyem olsun.
Benim nickname'im Tıkırcıklar. <laughs>
Ben bahsedeyim istersen. Benimki neden köprüden önceki son çıkış?
Tabii, bence de.
Çünkü ben hep sürekli son dakikalarda hem gol yiyorum hem gol atıyorum. Hayatım hep böyle. Bir de yengeç burcuyum. Aşırı duygusalım. Sürekli bir depresyondayım, bir değilim. Hep girip girip çıkıyorum. Onun için benim için biraz böyle ideal bir isim oldu bence. Sence?
Benim adımın %50 indirim olmasının sebebi arkadaşlar, ben bir alışveriş bağımlısıyım. Gerçekten bağımlıyım ve bana ekmek mi alışveriş mi deseler yani aç kalma kuruna alışverişi tercih ederim.
Evet.
Hiç umurumda olmaz. Dolayısıyla sürekli alışveriş yaptığım için ve de indirim dönemlerinde yüksek yüksek alışverişler yaptığım için stok stok ve de şöyle bir şey var.
Stok stok yaptığın için. <laughs>
Keşke alabildiklerime girebilsem. Ben alıyorum, kilo alıyorum, içine giremiyorum. Ve onlar da boşuna almış oluyorum yani.
Ya da ayağına olmayan ayakkabılar alıp bir gün giyerim ya, bir gün olur ya, kalsın değiştiririm.
Evet. Evet.
Bedeni olsun olmasın, önemli olan benim olsun. Bu bence değil mi? O sende alma sevdası biraz oradan kaynaklanıyor ve bence isim olarak da ikimizin de birbirine uydurduğu isimler. İlk başta isim olarak çok da öne çıkmak istemedik aslında. Biz hikayelerimizle öne çıkmak istediğimiz için çok böyle sosyal kimliklerimizle öne çıkmak istediğimiz bir süreç değildi. Bunun için. Son olarak aslında bu kanalda neler bahsedeceğiz, neler anlatacağız, neler konuşmak istiyoruz biraz onlardan bahsedelim. Sence burada ne konuşmalıyız?
Ben senin mikrofonla devam etmek istiyorum.
Tamam.
Az önce de aslında köprüden önce son çıkışa bahsettiğimiz gibi biz çok sosyal varlıklarız.
Podcast'te.
Bu ikili için konuşuyorum. Her yerde, her şekilde hiç konu aksatmadan sohbet edebiliriz, gülebiliriz.
Evet, evet.
Hiç tanımadığım insanlara selam vermemle <laughs> meşhurumdur arkadaşlar.
Evet.
Kedi, köpek, insan, hayvan hiç fark etmez.
Evet.
Her neyse biz de dedik ki madem çok konuşmayı seviyoruz, neden sizinle konuşmayalım ki? Ve de zaten hepimizin hayatını biliyorsunuz ki iletişim ve insan ilişkileri kapsıyor. Dolayısıyla biz de bunun üstünde hiç bokologlar olarak her şeyi söyleme hakkına sahip olduğumuzu düşünerek sonuçta biz hiç bokolog, hiç bokolog.
Evet. Evet. Hiç bokolog. Bu aslında bize bir ünvan kazandırıyor. Her bokolog olmak çok daha zor bence ama hiç bokolog olmak herkese nasip olacak bir durum değil. Biz hiç bokologuz. Hiçbir şey bilmesek de her şeyi biliyoruz. <laughs> <laughs> O yüzden aslında üstümüze bir bilgi birikimi almak zorunda olmadan her şeyle konuşma yetkisine sahip oluyoruz bu şekilde hiç bokolog. O yüzden aslında hiç bokolog ismi de biraz buradan geliyor. Hiç bokologuz, her şeyi konuşabiliriz.
Evet. Evet.
O zaman neden ilişkileri konuşmuyoruz? Neden ikili ilişkileri konuşmuyoruz? İnsan ilişkilerinin iletişimi konuşmuyoruz? Kadın erkeği konuşmuyoruz? Biraz burada bunları göreceksiniz.
Kesinlikle. Bu arada biz bu ismi alelade Bakırköy'de herhangi bir kahvecide otururken bulduk. Köprüden önce son çıkışın ilhamıyla birlikte aslına bakarsanız.
<laughs> Evet.
Ve de dedik ki evet, bu müthiş bir reklam bizim için. Müthiş bir isim ve de buradan yürümeye karar verdik. Bir sonraki podcastimizde ve videolarımızda aslında daha net bir şekilde göreceksiniz bizim neyi amaçladığımızı.
Evet.
Linçlemeden önce bizi dinlemeyi unutmayın. Çünkü her şey hakkında illa bilgili olmak zorunda değiliz yorum yaparken bence.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bence de öyle kesinlikle ve bu podcast'te, bu serüvende kesinlikle en çok kahkaha göreceksiniz. Alta lütfen yorum olarak, özellikle YouTube serüveni için söylüyorum. Abla lütfen kahkaha atma, videoyu izleyemiyoruz gibi yorumlar yazmayın. Bu podcast'e çıkış noktası zaten kahkaha.
Kabul etmiyoruz.
Yani o yüzden gülmek isteyenler lütfen burada kalsın.
Evet.
Gülmek istemeyenler de kalsın. Herkes kalsın. Herkesin kapımız açık.
Evet.
Çok eğlenceli bir ikili olduğumuza sizi ikna etmeye çalışmayacağız. Çünkü zaten ikna olacaksınız.
Zaten göreceksiniz.
Zaten. Evet, bir kahkaha gelsin. <laughs> Gılı gılı gılı.
Geldi.
Evet.
İndik arabalar gibi.
<laughs>
Hiç bokolog, hiç bokolog, hiç bokolog, hiç bokolog.
Hiç bokolog, hiç bokolog, hiç bokolog, hiç bokolog.